Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hıl Benim Racing miydi?
Hill Climb Racing arkadaşlar.
Oynuyoruz arkadaşlar.
Ve ben varım.
Evet, yanımda abim var. Arkadaşlar biz aslında üç kere çektik. Üçüncü de üç seferinde de logo kaybı, logo kay-, kaybı falan oluyordu. İnşallah bu sefer olmaz da direkt çekeriz. Yeni videolara atmaya başlarız. Arkadaşlar bu arada elli abone olduğumuzda canlı yayın açacağız ve elli abonede oyunda abone olanların arasından iki üç kişi seçip bir
Videoyu alacağız.
Aha. Ama tabii yüzünü göstermek isterse gösteririz, istemezse göstermeyiz. Kendine kalmış bir şey o. Arkadaşlar bu arada her bugün iki üç video daha gelebilir. Belki bir shorts falan da atarız. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Yusuf efsane gidiyor şu an ve
Abi düze düzelseydi bile zaten adam şey olmuştu.
Tizel ve
Gitti.
kafası yere gelmişti. Bu tür oyunlar arkadaşlar çok güzel oluyor. İnternetsiz olduğu için hem de daha şey oluyor.
Şeyde oluyor arkadaşlar, bir de yolculukta falan internet yoksa bu tür oyunlar can kurtarıyor yani bildiğiniz.
Daha evet. Mesela arkadaşlar bazı oyun önerilerini yazabilirsiniz yorumlara.
Oynarız onları.
Evet.
Arkadaşlar shorts olarak belki bir tane atarım.
Evet arkadaşlar.
İyi gidiyoruz arkadaşlar şu anlık.
Evet arkadaşlar.
Böyle yokuşlu yollarda arkadaşlar.
Arkayı kullanma. Bas bas gaza bas gaza, hızlı basma, yavaş yavaş. Bas yavaş yavaş bas Yusuf. Şuraya te- yavaş teker teker yavaş yavaş bas. Güzel gidiyor.
Arkadaşlar Yasin Ay'a da abone olun.
Bas gaza bas biraz.
Bana da abone olup like atmayı unutmayın. Yasin Ay'a da abone olun. Ve neydi sen klanın adı?
Ronaldo hava saplar.
Ronaldo Baba Saplar'a da abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Kaliteli içerikler üretiyorlar. Hazır herkesin reklamını yaptık arkadaşlar. Ya reklamı değil de istedik. Arkadaşlar bana abone veya like atın yeter.
Atmazsanız da canınız sağ olsun.
Kendi isteğinizdir. Ama a, atın ya.
Atsanız da güzel olur yani.
Uğraşıyoruz bu kadar.
Bu kadar video çekmek için oyun yüklüyoruz, saatlerimizi alıyoruz.
Gitti arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ya şey var bir de shorts atarsa atarsak onun da tutup tutmayacağı belli değil. Ya bir izleyenler varsa videoyu şu anda bir yorum atsınlar da bir fikirlerinizi alalım mesela, oyun önerisi var mı?
Evet abi. Hangi oyunları oynarız? Brawl Stars mı, Clash Royale mi falan.
Onları oynarız arkadaşlar.
Ya da televizyona şey mi yaparız? Televizyondan PlayStation mi oynarız? Uygulamasını bulup uygulamasını mı size gösteririz? Onları hep yoruma bekliyoruz.
Önerileriniz, önerileriniz varsa da alabiliriz arkadaşlar mesela. Şu oyunu çekmeyi saçma.
Bu oyunu çekin güzel. Şunun hilelisini nasıl yükleyeceğiz? Falan filan. Öyle yorumlar gelebilir. Mesela Brawl Stars'ın hilelisi Nulls Brawl. Onu yükleyemeyenler varsa söylesin. Biz yükleyeriz. Gösteririz yani.
Videodan alır gösteririz.
Evet, videosunu çekeriz. Ya da isterseniz istediğiniz oyunun hilelisini.
Arkadaşlar bu arada Nulls Brawl yükleyecek olanlar varsa izleyenler arasında düşünüyorsa yükleyeyim mi yüklemeyeyim mi diye, maç başına kazanırsanız yüz on veya yüz otuz kupa alıyorsunuz.
Evet. Tek hesaplaşmada yüz altmış veriyor.
Ama kaybet
Çift hesaplaşmayı da yüz on mu yüz otuz mu ne veriyor? Kaybettiğinizde de bayağı düşüyorsunuz. yüz on bir otuz falan.
ama şey arkadaşlar, kutular bedava.
Evet yani dükkandan açabiliyorsunuz.
Kutular dükkandan her şey bedava. Brawl Pass'leri bedava veriyor. Bir tane paket on bin, on bin mi? yüz bin mi?
Bin elmas var. O bütün karakterleri.
Bin değil, yüz bin. Arkadaşlar yanlış bilmiyorsam yüz bin de elmas var. Maç başına girdiğinizde onlar hep yenileniyor.
Evet. Brawl Pass full bedava.
Şey var.
Yeni sezon var. Görev yok. İstediğiniz kulübe girebilirsiniz.
Star hediyesi açabilirsiniz. Orada ücretsiz on on Star Drops veriyor.
Arkadaşlar şey de var. Mesela bir elmasa bir elmas falan var. İngilizceyi hafiften bilenler varsa dükkanlar onları okusunlar. Orada bazıları karakterleri hep veriyor.
Ya da Google çeviriden
Bazıları maxlıyor karakterleri. Öyle.
ya da Google çeviriye yazın. Çeviri. Ya da büyüğünüze sorun.
Ya zaten Brawl Stars oynuyorsa oynayanlar o kelimeleri bilirler. Ben bire gidiyordum yüklediğimizde.
Bire gitmiyordun.
Bire gidiyordum, ikiye geçecektim.
Ana sınıfına gidiyordun. Yok, bire başlamıştın.
Ee, biri bitirdim mi?
İkiye başlam-, başlayacaktık.
İkiye başlayacaktım, yaz tatilindeydik.
Yaz tatiliydi. Ben yanlışlıkla buldum onu da ha. Minecraft'ı sen kaça giderkene? İkiye giderkene. Değil mi? Yaz tatilinden sonra bulduyduk.
Arkadaşlar bir iki el daha atalım. Sonra bitiririz. Bir yarım saat bir saat sonra bir video daha gelir.
Red Ball'ın hilelisini bulduk.
Onları falan hep veririz. Yorumlardaki isteğe bağlı.
FIFA'nınki de para hilesi yok. Şey var. Böyle adamları falan donduruyorsun. Şey var. Plant versus. Zombies iki var. Efsane yedi yüz megabayt falan.
Arkadaşlar siz oyunların adlarını verin, biz direkt bakalım oradan. Araştıralım biraz.
Para hilesi falan istiyorsanız da yazın oraya.
Arkadaşlar o kadar emek veriyorsunuz yani. Emek veriyoruz. Dışarıda da oynayabiliriz. Dışarıda arkadaşlarımız bekliyor bizi, çağırdılar. Dedik ki işimiz var dedik.
Sizi satmadık.
Ya arkadaşlarımız bizi şu anda dışarıda bekliyor. Biz burada video çekiyoruz. Niye? Sizin için.
Evet.
Bir like'ı da çok görmeyin arkadaşlar.
Evet. Mesela sizin istediğiniz bir tane oyun varsa onun hilelisini yükleriz.
Normali onu da hilesi ve
Hilelisini oynayın derseniz de oynarız yükleyip.
hilelisi veya normali diye öyle de oynayabiliriz. Yanınca bitireceğim arkadaşlar bu sefer. İyi geldik ama. Arkadaşlar bir de bir tane araba alalım, bitirelim direkt. Alınmıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar, bundan sonra dediğim gibi iki üç video daha gelebilir. Gelecek daha doğrusu. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay.